Bence bu live'da yeteri kadar fuck geçmedi. <laughs> Bir fuck der misin ya?
Hayır demem.
Hadi Hande ya.
Hadi kap.
Melo karakteri ve Fifi karakteri bizimle.
Ve? Bugünün sürprizini şu an patlattı yani.
Gelmek ister misiniz? Yani elçiniz Sitare Hanım.
Evet. Ve birazdan bence onlar da katılır.
Katılacaklar.
Açıklamamıza geçiyoruz.
Bu, bunu yaptıkça benim böyle gelmem lazım.
<laughs> Ama sen onu oraya koydun.
Okey. Tamam.
Evet.
Şimdi açıklamamız şu. Ciddi olacağız.
Hadi.
Ee, bu akşam yayında değiliz. Çünkü... Çünkü'ye çok takıldım. Yabancılaştım bile. Çünkü diyemiyorum.
Sadece çünkü ya.
Çünkü
Tamam. Çünkü... Söyle sen söyle.
sen söyleyeceksin artık.
Tamam şöyle.
Bu kadar beklettin yani.
Ee, yurt dışında... Öyle girmeyecektim ama böyle gireceğim. Yurt dışı için yayına girmedik. Yani kötü bir şey yok.
Yok.
Her şey çok güzel.
Herkes sakin olsun.
Her şey çok pozitif.
Evet.
Ee, yurt dışıyla alakalı güzel sürprizlerimiz olduğu için e, böyle bir karar alındı.
Kayıyor bu.
Um, Okey, nasılsınız? Cevap yok. O yüzden sormayacağım. Um,
Evet. Birkaç soru alırız bence bugün.
soru alalım. Bence de.
Evet.
Soru alalım. Öncelikle bir şey dememize gerek var mı sence?
Aa evet var.
Neden yayında değiliz falan filan. Gerçi bugün magazine yakalandım ve onları açıkladım.
Açıkladın mı?
Aynen.
O iyi o zaman.
Ama yine de açıklayalım bence live'da çünkü magazin...
Ama orada açıklayalım. O zaman burada da açıklayalım.
Tamam. Biz arkadaşlar bugün yayına girmiyoruz. Çünkü
Neyse. Nerede kalmıştık? Bir açıklama yapıyordun.
mangal severim. Yaparım, fena yaparım. Evet. Ha, e, açıklamamız şu. E, bu akşam yayında değiliz. Çünkü yeni Türkçe ama eski Türkler için çünkü um, <laughs> bu arada bunu göstereceğim artık.
<laughs>
Aracımızda
Aracımızda mı?
Çünkü ve çünkü.
Aracımızda.
aracımızda
Evet. Başka soru seçer misin artık? Hadi bir dahil ol.
Okay, love you so much from Irak falan. Oynarken en çok eğlen... Aa, dun dun dun.
Aa evet. Oynarken en çok eğlendiğimiz sahne. Ben kızlarla çok eğleniyorum. <laughs>
Görüyorsunuz yani.
Çok eğleniyorum.
Ama eğlenmek yani.
Ee,
Teras sahnesini.
Evet. Terasta çok eğlendik. Başka nerede çok eğlendik?
Şey, senin patates attığın.
Ay evet.
O çok eğlenceliydi.
Melo'nun Pipi'nin ağzına patates atması.
ben şahsen şeyde çok eğlenmiştim. Ee, <laughs> birinci bölüm Kelepçe.
Kelepçe. Evet.
Kelepçe yani bunu yapacağımızı bildiği halde telefonunu şarj etmedi.
Sonra senin telefona geçmesi. Çünkü ben çalışıyorum, setteydim, şarja takamadım.
Ben de çalışıyorum.
Bugün çalışmadım. Ve ben bunu <laughs> bütün herkese bağırarak söyledim.
Bugün niye çalışmadım? Çünkü Anıl İlter bizim Engin Kara istemez. Tamam.
Okey.
Okey.
Hangisi? Ha.
Cevabını düşündün mü?
Yo.
Tamam, bana düşünme fırsatı ver.
Ben karakterimin geçmişiyle alakalı bir sıkıntım yok yani ben böyle e, <laughs> yani Serkan ne?
Hmm. <laughs> Evet.
Ha, <laughs> çok ayıp ya, deme öyle.
Niye?
Ee, şöyle, bunu siz de cevaplayacaksınız bu arada karakterlerinizle alakalı.
Evet. Geçmişte yaptı ve değiştirmek istediğiniz bir şey.
Ben Serkan Bolat'ı seviyorum.
Aslında okulla ilgili ya, üniversite. Evet. Hmm, belki ilk gün bir şey yapabilirdi. O kadar beklemeyebilirdi yani Serkan Bolat'ın karşısına çıkmak için. Hı hı, bu güzeldi. <laughs> Sen de sıra.
Yani şimdi şöyle, Serkan Bolat'ın geçmişiyle alakalı bu yeni izleyeceğiniz, yani beşinci bölüm değil de altıncı bölümde geçmişiyle alakalı bir takım şeyler ortaya çıkacak. O yüzden şu an ne?
Biraz daha gelir misin?
Yo, ben seviyorum burada. Ee, o yüzden şu an bir şey demeyeceğim ki sürpriz olsun. Benim filtremi kullanıyorsun.
Senin filtreni kullanıyorum ve bunu kullanacağımı söylemiştim.
Benim... Neyse, bir şey demeyeceğim.
Ne?
Benim filtrem.
Değil.
Benim filtrem.
Söylemiştim kullanacağımı.
Neyse. Altına yazarsın Kerem'in filtresi.
Yazdım.
Ki yapımcılarımız muhtemelen daha güzel bir açıklama yaparlar.
Evet.
Ama
Ama bu akşam yeni fragmanımız var.
var. Beşinci bölüm fragmanımız çıkıyor.
Ve çok iyi bir bölüm fragmanı.
Geçen hafta neredeydik?
Antalya'daydık.
Antalya'da beşinci bölümümüzü çektik. Antalya çok güzel bir yer ama biraz fazla sıcak.
Evet, biraz fazla.
Ee, evet. Şimdi soru alalım.
Soru alalım, başlayalım, bakıyorum.
Benim içeceğimi ne yaptınız ya? Hangisi?
Soru alıyorum. Buradan mıydı?
Elimle kapatırım.
<laughs>
Ağzını.
Böyle mi içeceğim?
Karakterinizin ge
Bu yayında reklam içermez.
<laughs> Karakterinizin geçmişte yaptığı ve sizin değiştirmek istediğiniz bir şey var mı? Hadi bakalım. Güzel bir soru aslında.
Ama bayağı. Hadi bakalım.
Bunu seçtik.
Evet. Hande.
Evet.
Başlayabilirsin. Kaç kilo musun?
Başlıyorum o zaman.
Yani benim kilomu bilmek.
Ne bu? Ama bak şimdi özel hayata giriyorsun.
Niye? Kayıyoruz.
Kayıyoruz.
Senin için özel, senin için mükemmel bir gün nasıl olurdu?
Evet ama bu özel bir soru.
Çok da özel olmak zorunda değil.
Eda için. Eda için.
Eda için diye çevirelim.
<laughs> Eda için e, papa...
Mezun oldu. <laughs> Evet, mezun oldu.
Doğru, evet.
Okay.
Ben altında pilav yiyorum.
Mezun oldu. İtalya'da.
Ee,
Serkan için.
bence bu live'da yeteri kadar fuck geçmedi. <laughs> Direkt yüzü düştü. Şaka, okey, hemen ciddileşelim.
Artık bitirebiliriz bence. Yarım saat oldu.
Hayır, son soru.
Son soru.
Yarım saat olmadı. Son soru.
Ama bak, insanlar bizi bekliyor.
Konu.
Çekimde kim daha çok sözlerini unutuyor mu? Ben öyle bir şey mi okudum? Böyle bir şey.
Şöyle bir şey demek istiyorum. Ee, şanslıyız çünkü gerçekten yani ekip çok iyi.
Çok güzel bir ekip ve düşünceli bir ekiple çalışıyoruz.
Ee, hepimiz arkadaş olduk. Çok iyi anlaşıyoruz. Elçin beni ne kadar sevmese de. Ee,
Bu Elçin şu an bunu yapıyor.
Bak otuz saniye kalmıştı ki vurmaktan çıktım. Anladık. Kaldı kaldı, elimde kaldı.
<laughs> İstersen onu sonra cevaplarsın neden Kerem'i sevmiyorsun diye. Ama neyse. Um,
Bu bir saldırı planı.
Öyle bir şey mi var?
<laughs>
saldırı planı değil bu.
Ama onun öyle bir özelliği var
Suikastı.
Um,
yani. Kerem'de böyle bir özellik var. Ne zaman live olsa birine saldıracak, seçer yani.
ne var? Sana saldırmıyorum. Ben sana
Şu iyi ki buradasınız.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an telefonuma gelmeye başlayan
bana saldırmana izin veriyorum.
İyi ki buradasınız.
şeyleri görmek ister misin?
<laughs> Niye seviyorsun?
<laughs>
Seveceksin. <laughs>
Bak yine orada oturuyorsun. Biraz dahil olur musun?
Haftada kaç gün kaç, kaç saat çalışıyorsunuz? Ekipte en sevdiğiniz kişi kim? Onu söylemeyelim çünkü herkesi seviyoruz.
Herkes ya. Evet. Sette başınıza gelen en komik şey neydi?
Ha. Karakterini oynayan oyuncumuz ameliyat oldu bugün.
Ameliyat oluyor o yüzden.
O yüzden ya bilmiyordunuz değil mi? Ameliyat oldu.
Önemli bir şey değil, abartmayın çok.
Amel Allah Allah.
Allah Allah.
Okuyor musun bunları?
Evet okudum maalesef.
Arkadaşlar.
Bunu söyleyelim.
Oynarken en zorlandığınız sahne ne?
Aa evet hadi. En zorlandığımız sahne.
<laughs> Ee, şöyle, e,
Düşünelim bakalım.
beşinci bölümde çok cool bir şey var.
Oo bir dakika.
Ee, ben ama çok üşüyen bir insan olduğum için orada bir tık zorlandım. Bir şey diyemeyeceğim çünkü beşinci bölümü izlemek zorundasınız.
Beşinci bölümü izlemek zorundasınız.
Ve o bu akşam maalesef değil, önümüzdeki hafta. O yüzden önümüzdeki hafta
Önümüzdeki hafta ve oradaki sahne çok güzel.
güzel bir sahne ama soğuk bir sahne.
Evet. Ama zorlanmadım ben. Sen zorlandın mı?
Ee, yani ben üşüdüm.
Tepkilerinizi okuyacağız.
Okay.
Teşekkür ederiz.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.
Bye bye deyin. <laughs>
Bye.
Bye bye.
Ya siz de inanmazsınız. Ama yani.
Sette hiç tartıştınız mı siz?
Hayır, hiç tartış.
Yo, onu oyunda yapıyoruz. O yüzden gerek kalmıyor.
Yeteri kadar tartışıyoruz zaten karakter olarak.
Ee, ooh. Yeah, fuck it. İnsanlar bilmesin onu. Nope.
Bulamıyorsun soru.
Bir tane bulacağım. Eda ve Serkan'ın benzer yönleri var mı?
Bunu beşinci bölümde ne söyledim? Dördüncü bölümde söyledim.
Okey. Uh, okey. O zaman kapatıyoruz.
Okey. Kapatıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bayağı konuştuk.
Hayır ya, tuzak
Evet.
Bir fuck der misin ya?
olmadı.
Hayır demem. Onu fark etmedim.
Ay çok iyi.
Tamam,
Kerem kamerayı döndürdü.
Okey, hepinizi çok seviyoruz. Önümüz...
bilerek vurdum, söylediniz
Ben mi döndürdüm?
Döndürdü kamerayı,
yani.
Önümüzdeki...
ben onu fark ettim.
<laughs> Bir dakika.
Döndürdü.
Önümüzdeki hafta sizlerleyiz. Sizi çok seviyoruz.
Evet.
İyi ki varsınız.
Ve bu akşam fragmanı unutma.
Fragman var.
Evet.
Ee, harika bir desteksiniz.
Güzel tepkilerinizi bekliyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
İyi kötü ne varsa.